Acısıyla tatlısıyla yaşadığımız bir yıl daha uğurlarken yepyeni bir yıla girmenin sevincini hep birlikte yaşıyoruz. Ekonomik yönden esnaf ve sanatkarımızı olumsuz etkileyen bir yılı geride bırakırken barışın, mutluluğun ve huzurun, sevginin, saygının hakim olduğu, bolluk ve bereketin, kazancın daha çok olduğu yeni bir yılı umut ediyoruz. Çünkü alın teriyle ekmeğini kazanan, ülkemizin ekonomisine güç katan esnaf ve sanatkarımız her şeyin en iyisine layıktır. Yeni yılda da hoşgörü ve dayanışma içerisinde siz değerli esnaf ve sanatkarlarımızla birlikte olmaya devam edeceğiz. Bu duygularla başta esnaf ve sanatkarlarımız olmak üzere hemşerilerimin ve tüm ülkemizin yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. iki bin yirmi beş yılının tüm insanlığa sağlık, başarı, barış ve mutluluk getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.